Evet, şu anda Manisa-İzmir yolundayız. Burası aynı zamanda bizim okul yolumuz. Bütün dört mevsimi yaşadığımız, değil mi çocuklar? Hangi günler, değil mi?
Evet, çok güzel, kışın da dolu varken de kar yağarken de geçtik. Şimdi de kahvemiz yanında gezmeye gidiyoruz.
Özellikle. Merhaba çocuklar. Bu haftaki gezimiz neresi?
Merhaba anneciğim.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı neresi?
Köstem Zeytinyağı Müzesi'ne geldik Urla'da.
Evet, çok değişik bir yere geldik.
Burası Çeşme yolu üzerinde. Alaçatı'ya da yakın.
Ve İstinye Park.
Şimdi ilk kez Zeytinyağı Müzesi göreceğiz. Ben de dahil. O yüzden bizi neler bekliyor ben de çok merak ediyorum. Hemen içeri girip başlayalım gezimize.
Hadi bakalım.
Evet, burada girişte çok güzel dekor yapılmış. Kaldırın kaldırın. <laughs> Bu kadar güçlü müsünüz? Böyle girişimizi çekiyorum. Çocuklar da burada çok eğlenecekler. Evet, kimse gelmemiştir diyorduk ama arabalar park etmiş. Bugün pazar olduğu için ilk başta gezimizi burada yapalım dedik. Müzenin girişinde çok güzel bir havuz koyulmuş. Evet, girişteyiz. Şu anda müzenin girişindeyiz. Beraber Zeytinyağı Müzesi'ni göreceğiz. Hadi bakalım ki başlayalım. Evet, şu anda müzeye girdik. Burada 100 yıl.
Gemiler çok güzelmiş.
Ne dedi? Ağacın kökü 100 yıllık mı dedi? Şu anda büyük bir 1000 yıllık. Çocuklar bakın. 1000 yıllık bir zeytin ağacı kökünü görüyorsunuz. Buranın yapımı 25 yıl sürmüş. Öyle herhalde buradan eziyorlardı. Burada değirmen taşları var.
Zeytinyağını koydukları kaplar, atamız. Oo, ne kadar güzel gemiler. Evet. Ve çok tatlı bir bakkal havası verilmiş. Şu anda 1000 yıllık zeytin ağacı
Müzenin
Şimdi bu 1000 yıllık zeytin ağacının köküymüş.
kökü. Evet.
Dışarıda 300 yıllığı da var. Türkiye'de de ben daha önce okumuştum. Orada da yazıyor 3000 yaşında zeytin ağacı da var hala yaşayan.
3000 mi?
Aynen.
Evet. Ne kadar büyükmüş değil mi?
Bir şey diyeyim mi? Böyle pancarı.
Ne kadar değişikmiş. Evet, müzede gezmeye devam ediyoruz. Çocuklar bakın bu 2500 yıl önce zeytinyağı yapımında kullanılan, görüyor musunuz? Bakın. Ne kadar değişik. Şurada resimler de var. Bunları kazıdan çıkarmışlar.
Bu başlıyorsun böyle zeytin aşağıdaki zeytin taşları eziliyor.
Da Emir anlatıyor. Nasıl eziliyor zeytinler, nasıl yağı çıkarılıyor.
Yani şimdi zeytin de hamura dönüşüyormuş. Ne? Nerede? Ya bak.
Yapımı 25 yıl sürmüş bu müzenin. Nasıl eziliyor gördünüz mü?
Evet bak burada döndürüyorlarmış taşı. Zeytin sıvı yağ, zeytinyağı haline geliyor. Havadan sonra.
Ben biliyorum 104 tane.
Hadi şimdi 104'e buluyoruz. Bakın çocuklar, zeytin nasıl saklanmış hep buralarda. Aa, bakar mısınız çocuklar, eski zamanlarda traktörler böyleymiş. Burada bakın milattan önce bu zeytinleri taşımak için gemilerin altında bu şekilde saklayıp götürüyorlarmış satmak için. Ne kadar güzelmiş. Şimdi 19. yüzyıldan sonra başlanan zeytin üretiminde nasıl yağ çıkarılıyor? Bu kısım sergilenmiş. Burası da 3000 yıl önceymiş ve biz iki zaman dilimi arasında şu anda kıyaslıyoruz çocuklarla. Burada değirmen var. Ayrılıyor. Çiçeklerden de çıkarılan yağlar oluyor.
Bakın çocuklar ne kadar büyük.
Powered system.
Ne kadar bak.
Steel powered system. Look at it.
Az önceki buhar sistemi, bu da mazot sistemiyle nasıl üretildiği açıklanmış. Yavaş yavaş günümüze yaklaşıyoruz bak çocuklar. Akhisar'da yapılan zeytin üretiminden alınmış çocuklar bu kısım. Şimdi müzenin dışındayız. Burada çok tatlı bir bahçe yapılmış.
Oh, I'm fluffing that here. I want to go.
Ağaça bakın çocuklar. Ne kadar koyu bir gölgesi var, top top.
Yeah.
Orayı mı sevdin?
More relaxed.
Evet, biz de burayı seçtik.
I gotta capture this. I captured it with my phone.
Gerçekten Naturla restorana gidiyoruz. Her taraf doğayla iç içe olduğu için adını da restoranın öyle koymuşlar. Bakalım nasıl mekana geçeceğiz. Ama yolu çok güzelmiş.